Herkese merhaba, Nefis Tatlar Durağı'na, kanalıma hoş geldiniz. Bugün dışı yumuşacık, içerisi tel tel ayrılan mükemmel bir börek hazırladım. Bol soğanlı, bol kıymalı bu tarifi mutlaka denemelisiniz. Tüm detaylarını sizler için paylaştım. Bu arada hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni yapmayı ve bu videoyu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime başlıyorum. Kasenin içerisine 1 su bardağı ılık süt, 1 su bardağı ılık su, 1 çay kaşığı maya ve 1 tatlı kaşığı toz şeker ilave ettim. Hafifçe karıştırdıktan sonra ununu ekliyorum. Tarifim için 4,5 su bardağı un kullandım. Hemen ardından 1 tatlı kaşığı dolusu tuz ilave edeceğim. Un eklerken lütfen kontrollü olalım. Eksik veya fazla un eklemesi yapabiliriz. Ele yapışmayan yumuşacık bir hamur elde edeceğiz. Spatula içerisinden aldıktan sonra elimle yoğurmaya başlıyorum. İlerleyen dakikalarda yumuşaklığını ve kıvamını da sizlere yakından göstermiş olacağım. Hamur yavaş yavaş ele yapışkanlık özelliğini kaybetmeye başladı. Tam bu sırada üzerine 1 yemek kaşığı sıvı yağ ilave ediyorum. Hemen şunu da belirtmek istiyorum. Tariflerimde kullanmış olduğum su bardağı ölçüsü her evde bulunan standart 200 milimlik su bardağı ölçüsüdür. Sıvı yağ ve hamur birleşene kadar yumruklayarak yoğurmaya devam edeceğim. Hamuru yoğurma işlemini tamamladıktan sonra mayalama işlemi yapmayacağız. Hamuru hemen masanın üzerine alacağım. Hamuru 6 eşit parçaya bölüyorum. Hemen sonrasında yuvarlayarak beze haline getireceğim. Bu sırada bezelerin aynı büyüklükte olmasına özen gösteriyorum. Bezeleme işlemini tamamladıktan sonra bezeleri tereyağının içerisine bulayacağım. Bunun için 50 gram veya 70 gram tereyağını eritelim. Borcamın içerisine erittiğim tereyağını ilave ettikten sonra üzerine yarım çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. Şimdi bezeleri hafif genişlettikten sonra yağın içerisine bulamaya devam edeceğim. Yağlama işleminde tereyağı kullanmayı tercih ettim. Sizler dilediğiniz katı yağını kullanabilirsiniz. 50 gram tereyağı yeterli gelecektir. Bezeleri hafif genişlettikten sonra bolca yağ ile buluşturuyorum. Üzerini streçle kapatıp ortalama 15 dakika boyunca dinlendireceğim. Bu sayede hem hamur dinlenmiş olacak hem de yumuşamış olacak. Bizler de bu sayede hamuru kolaylıkla açmış olacağız.
Buraya kadar gelen sevgili takipçilerimden yorumlar kısmına emoji olabilir, çiçek olabilir tarifim hakkında farklı fikirlerde, farklı düşüncelerde bulunmak isterseniz benimle paylaşabilirsiniz. Hamur bir köşede dinlenirken hemen iç harcını hazırlamaya geçiyorum. Tavayı ocağa aldım. Üzerine bir fincan kadar sıvı yağ ilave ediyorum. 3 adet orta büyüklükteki soğanı iri iri doğradım. Şimdi soğanları orta ateşte hafif diriliği kaybolana kadar kavurmaya devam edeceğim. Ardından kıymayı ekleyeceğim. Ben iç harcı için hazır kavrulmuş kıyma kullandım. Ortalama 300-350 gram kıyma yeterli olacak. Çiğ olarak da hazırlayabilirsiniz, hiç sorun değil. Yine soğanların diriliği kaybolduktan sonra çiğ kıymayı üzerine ilave edin. Baharatlarını ekleyip hafif kavurup ocaktan alabilirsiniz. Pul biber, karabiber ve toz biber kullandım. Sizler burada dilediğiniz baharat çeşidini kullanabilirsiniz. Bu arada kullanmış olduğum kıyma hafif tuzlu olduğu için tuz miktarını şöyle göz kararı ekliyorum. Yine burada tuz miktarına dikkat etmenizi önemli tavsiye ediyorum. İç harcını hazırlayıp hemen tavadan alıyorum. Çok fazla sulanmaması için yarım demet ince kıyılmış maydanoz ilave ettim. Maydanoz kıymanın içerisine çok güzel aroma katıyor. Mutlaka kullanmanızı tavsiye ediyorum. İç harcını soğuması için bir köşeye kaldırıp hemen hamuru kontrol edeceğim. Ortalama 15 dakika boyunca dinlenen hamuru hemen açma işlemine geçtim. Dakikalarca yağın içerisinde bekleyen hamur yeteri kadar yumuşadı. Yapmanız gereken parmak uçlarınızla ileri geri yaparak hamuru esnetmeniz. Hamurun kıvamı çok güzel. Yumuşacık bir hamur yoğurduk. Dakikalarca yağda beklediği için kendiliğinden açılıyor. Sizlerin de gördüğü gibi parmak uçlarımla yine hamuru esneterek ve havalandırarak büyütmeye devam ediyorum. Yırtılabilir, parçalanabilir, hiç sorun değil. Açabildiğiniz büyüklükte açmaya özen gösterin. Videomun bu kısmına kadar geldiyseniz eğer hangi ülkeden veya hangi şehirden izliyorsanız yorumlar kısmında benimle paylaşabilirsiniz. Yine videomu beğendiyseniz eğer sevdiklerinizle, arkadaşlarınızla, sosyal medya hesaplarınızdan paylaşırsanız çok sevinirim. Ve şimdi iç harcını ekliyorum. İç harcını hamurun tam orta kısmına gelecek şekilde bolca ekledim. Şimdi oklavaya sarıyorum. Sizlerin de gördüğü gibi hamurun uç kısmına iç harcı eklemedim. Hamuru oklavadan kolaylıkla sıyırabilmek için. Hamuru oklavadan çıkartırken hiç sorun yaşamayacaksınız. Hamur çünkü oldukça yağlı ve sizlerin de gördüğü gibi böreğimizin şekli hazır.
6 tane bezeye de aynı işlemi uyguluyorum. Hazırladığım börekleri yağlı kağıt serdiğim fırın tepsisinin içerisine aralık bırakarak dizeceğim. Kabarma payı bırakmayı ihmal etmeyelim çünkü böreklerimiz çok güzel kabarmaya devam edecek. Hızlıca sizlere bir daha göstermek istedim. Hamurun kıvamı çok güzel. Sadece parmak uçlarımla ileri geri yaparak bezeyi büyüttüm. Bu aşamadan sonra yufkanın kenarlarının kalın olmaması için havalandırmaya özen gösteriyorum. Görmüş olduğunuz gibi hamuru havalandırarak, çekiştirerek büyütmeye devam ediyorum. Bu sayede hamurun orta kısmındaki kalınlık kenarlarına doğru akmış olacak. Orta kısmından başlayarak bolca iç harcı ekliyorum. Sonra oklavaya sarıyorum. Burayı yine tekrar etmek istiyorum. Açtığımız hamurun uç kısmına iç harcı eklemeyelim. Oklavaya sardıktan sonra iç harcı oklavaya yapışır. Hamuru sıyırmakta güçlük çekebilirsiniz. Evet, tüm börekleri hazırladım. Şimdi bir adet yumurta sarısının içerisine bir miktar sıvı yağ ilave ettim. Böreklerin her tarafına gelecek şekilde bolca yumurta sarısı süreceğim. Dilerseniz çörek otu, dilerseniz susamla da süsleyebilirsiniz. Sade olarak hazırlamayı tercih ettim. Börekleri önceden ısıtılmış 180 derecelik alt üst ayar fırında pişireceğim. Bu sırada lütfen kontrollü olalım. Her fırın aynı değildir, değişkenlik gösterebilir. Böreklerin altı ve üstü kızardıktan sonra fırından alalım. Evet, börekler pişti ve hemen fırından aldım. Ne kadar güzel kızardığını sizler de görüyorsunuz. Daha sıcak sıcak gün ışığını kaybetmeden iç dokusunu da sizlere yakından göstermek istiyorum. Sizlerin de gördüğü gibi böreklerin dışı nar gibi kızardı. İç dokusu tel tel ayrılıyor, dış yüzeyi yumuşacık. Kıyma ve soğanın vermiş olduğu lezzet bir bambaşka güzel. Bu tarifi sadece bir defa deneyin, sürekli yapmak isteyeceğiniz mükemmel tariflerimden bir tanesi. Umarım tarifimi denedikten sonra sizler de çok beğenirsiniz. Tarifimi deneyen arkadaşlarım sonucu benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Yine bir tarifimin daha sonuna geldim. Bir sonraki tarifimde görüşmek dileğiyle. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Şimdiden hazırlayacak olanlara afiyet olsun. Hoşça kalın.